Her sonbaharda fok avlamak için Kanada'nın Hudson Körfezi etrafında toplanıyor ve yaşam döngülerini belirleyen denizin donmasını bekliyor.
Polar bears live on sea ice. With the warming of the Earth's atmosphere, the open water, polar bears are dying, sometimes drowning, as they search for ice floes.
Bölge bu hayvanların ne kadar zor durumda olduğunun ilk fark edildiği yer. İklim değişikliğinin hayvanların yaşam alanlarına etkilerine dikkat çekmek amacıyla bir vakıf kutup ayılarının göçünü internet üzerinde canlı yayınlıyor. Bölgeye giden bilim adamları ya da meraklılarca gözlenebilen göç artık dünyanın her yerinden izlenebiliyor. Kutup ayıları avlanabilmek için kalın buz tabakalarına ihtiyaç duyuyor.
The government to face reality.
Buzlar arasındaki açıklıklar zengin besin kaynağı oluşturuyor.
If the polar bear is listed under the Endangered Species Act, then the government has to develop a recovery.
Ancak küresel ısınmayla birlikte buzların çözülmesiyle bu döngü kırılıyor. Fok avladıkları kritik haftaları kaçıran ayılar daha uzun mesafelerde yüzmek zorunda kalıyor. Uzun mesafe yüzmeye alışık olmayan yavrular arasında ölüm oranını artırıyor. Araştırmacılar bu eğilimin devam etmesi halinde ayıların soyunun tükeneceğine dikkat çekiyor. Gözlemler sayılarında bir değişiklik olmasa da ayıların zayıflamaya başladığını gösteriyor.